Merhaba arkadaşlar, Trabzon SeVe Gayrimenkul Serkan Velioğlu sizlere Düzyurt Mahallesi'nde bulunan arsamızın tanıtımını yapacağız. Daha önce drone çekimlerini yaptık, portföyümüze paylaştık. Tekrar bilahare sizinle beraber video yapmak istedik. Böyle bir hissiyatta bulunduk. Arsamız burada bulunmuş olan fındık bahçesi 4 dönümlüktür arkadaşlar. Yeni bulvar buranın bir alt kademesinden devam edecek ve burası tabii ki ticari imarlı arsalara yakın bir konumdadır. Geleceği parlak bir arsadır. Şu an itibariyle fındıklıktır ama yatırımlık için de ideal bir arsadır arkadaşlar. 4 dönümlük bir arsa fiyatımız, ilandaki fiyatımız 6 milyon TL'dir. Muhtemelen sembolik pazarlık yapılacaktır. Takası açıktır. Araç veya daire takaslarına açığız. Detaylı bilgiler için yetkili ofisimize ve gayrimenkul ile iletişime geçmenizi istiyoruz. Yeni sahibine hayırlı olsun ve yeni sahibi siz olun diyoruz. Evinizi alın, tatilinizi evinize getirin diyoruz sloganımızdan. SeVe Gayrimenkul Serkan Velioğlu, iyi günler diliyorum.